Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber e, Euro Truck Simulator ikide B M C Pro kamyon yamasının nasıl kurulduğunu göstereceğim. Bunu bir arkadaşım istemişti, ondan dolayı çekiyorum. Ee, şu aşağıda link vereceğim. Oradan şu dosyayı indiriyorsunuz, şu R A R dosyasını. Yani kurulum çok basit. Ondan sonra şöyle göstereyim buradan. Şuradan bilgisayara gelip belgeler deyip şuradan Euro Truck Simulator iki mod klasörüne geliyorsunuz. O sıra WinRAR'ı açıyorsunuz. Bunun içinde iki tane S C S dosyası olacak. İkisini tutuyorsunuz, buraya atıyorsunuz. Bu böyle gelecek, buraya gelecek. Ondan sonra oyunu açtığınızda oyun ee, şey olacak. Profil profil ayarlarından işte açacaksınız. Sürüm zaten bir nokta on beş nokta bir ile bir nokta on altı nokta iki'de çalışıyor. Oradan işte açacaksınız profil düzenleden. Oradan da oynamaya başlayacaksınız. Ee, Scania galerisinde veya D A F'da çıkıyor diye biliyorum. Ee, siz bakarsınız işte galerilere. Ee, videolar devam edecek. Şu War Thunder serisi biraz aksadı. Battlefield çekebiliriz, Minecraft çekeceğiz, Stranded Deep çekeriz, Euro Truck çekeriz. Başka da çekeriz de şimdilik o kadar. Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.